Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, bu akşam Kucoin'deki e, Grid Bot'a bakacağız. Kucoin'deki Grid Bot'taki kazancımıza. Ee, bu akşam bin iki yüz kırk üç T L olmuş hesabımızdaki para. Grid Bot'un ayarlarına baktığımızda bu akşam yüzde on nokta yetmiş yedi zarardayız. Şu an dört tane alış, elli altı tane satış görünmekte. Bunun yapılan işlemler, alsatlar. Yine bot parametrelerimiz aynı, değişmedi. Evet, bu akşam da yine, e, aynı şekilde, e, zarardayız. Şu an beşinci gün oldu. E, bot aktif olarak çalışıyor hiç durmadan. beşinci günde de zarardayız. Bakalım artıya ne zaman geçecek? otuz gün sonunda ki işlemi merak ediyorum. otuz gün sonunda artıda mıyız, ekside miyiz? Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun.